Evet arkadaşlar, onuncu sınıflar için dirençler konusunu anlatmaya devam ediyoruz. Şimdi gelelim bu dirençleri paralel bağlamaya arkadaşlar, tamam mı? Paralel bağlama nasıl olacak? Yazalım başlığımızı. Paralel bağlama. Şimdi arkadaşlar, dirençleri paralel nasıl bağlıyoruz? Bakalım nasıl bağlıyoruz. Öncelikle birinci direncimi yazıyorum. İkinci direncimi yazıyorum. Altta da bir tane üreteç bağlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artı ve eksi. Birinci direncime ben R bir diyorum. ikiye R iki diyorum yavrularım. Tamam mı? Şimdi paralel bağlılarda ilk bilmem gereken şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bakınız. Akım ardından çıktı. İ akımı. İlerliyor. Ama akım bir baktı arkadaşlar. Karşısında iki tane yol var. Ne yapacak o zaman? Akım ayrılmak zorunda. Bir şu yolu takip edecek. Bakın böyle. R birin üzerinden geçen akım I bir olacak arkadaşlar. Bir de bu yolu takip edecek. R iki üzerinden geçen akım ne olacak yavrularım? I iki olacak. Demek ki paralel bağlıları ben nasıl seri bağlılardan ayırt edeceğim? Akım geldi. ikiye, üçe, beşe artık burada kaç tane devre varsa akım farklı yollara ayrıldıysa ne olduğunu anlıyorum ben. Paralel bağlandığını anlıyorum. Bakın akım ayrıldı ama tek tele düştüğü zaman yine ne oldu? Buradaki ana koldaki akıma geri döndü. Yani iyi oldu yavrularım. İyi oldu. Ben o zaman burada ne gördüm? İ dediğim şeyi ne gördüm arkadaşlar? İki tane ayrı akım olduğu için I dediğim şey I bir ile I ikinin toplamına eşittir dedim. Birinci özelliğim. İkinci özelliğime geldiğim zaman yavrularım. Buranın potansiyeli eğer V ise, yani üreticinin potansiyeli V ise, R birin potansiyeli de V'dir. V ikinin potansiyeli de V'dir arkadaşlar. Çok önemli. Paralel bağlı dirençlerde potansiyel daima sabittir. Bunu da yazalım. Paralel bağlı dirençlerde, tamam mı? Potansiyel daima nedir? Sabittir. Tamam mı arkadaşlar? Çok önemli. Sabittir ve hangi değere eşit? Üreticinin potansiyeline eşit değeri. Tamam mı? Bu çok önemli. Bunu unutmuyorsunuz. Üçüncü özelliğimiz ise yavrularım eşdeğer direnç. Yine eşdeğer direnç kavramı karşımıza çıktı. Niye çıktı? Çünkü birden fazla direnç var. Birden fazla direnç varken ben vır vır yani Ohm kanununu uygulamak için ne yapmam lazım? Tek direnç değeri kullanmam lazım. Onun için de eşdeğer bir direnç kullanmam lazım. Burada şimdi iki tane özellik göstereceğim size yavrularım. Bu birinci yol, Şu ikinci yol. Ben her zaman önce pratiği veririm, sonra uzun olanı veririm. Benim özelliğim. Birinci yol arkadaşlar, eşdeğer direnç. Birinci ile ikinciyi çarpıyoruz. Ve birinci ile ikinciyi toplayıp değerlerini birbirine bölüyoruz. Tekrar edelim. Paya birinci ile ikincinin çarpımını yazıyorum. Paydaya birinci ile ikincinin toplamını yazıyorum. Bunları birbirine oranladığım zaman ne buluyorum arkadaşlar? Eşdeğer direnç buluyorum. Şimdi şunu soracaksın biliyorum. Hocam e, iki taneden fazla direnç birbirine paralelse ne yapacağım? İkişer ikişer alacağım. Mesela üç tane direnç var. İkisinin değerini bulacağım. Burada bir değer çıktı ya. Bu çıkan değerle de bunu işleme sokacağım. dört tane ise bununla bunu işleme sokacağım. Bununla bunu işleme sokacağım. Çıkanları birbirine işleme sokacağım arkadaşlar. Bu pratik yol ikililerde çok fazla işe yarar. Ama ikiden fazla sordularsa şu yolu demenizi tavsiye ederim. Bu da bir bölü R eşdeğer eşittir bir bölü R bir artı bir bölü R ikidir yavrularım. Eğer ki birden fazla direnç kullanıyorsanız burayı arttırabilirsiniz diyoruz.